Her gecem sabahı görüyor, sensiz yerimde duramıyorum. Anılar hayalimde yerli yersiz, kan ağlar yüreğim yoksan. Böyle hayat mı olur sebepsiz? Tek sebebim sendin, her şeyim. Gün geçmiyor bu yerde sensiz. Tozu gider izi kalır, biraz belki zaman alır. Unut kalbim geçer gider. Köz olsa da cayır cayır, biraz kalbe gurur ayır. Dayan gönlüm geçer gider. Tozu gider izi kalır, biraz belki zaman alır. Unut kalbim geçer gider. Köz olsa da cayır cayır, biraz kalbe gurur ayır. Dayan gönlüm geçer gider.
Ay çok güzel ya.
Teşekkür ederim.
Ay Gözde.
<laughs>
<laughs> Harika. Efendim, ünlü sohbetlere hoş geldiniz. Bugünkü konuğum güzeller güzeli oyuncu ve şarkıcı Gözde Mukavelat.
Ay. Merhabalar.
Gözde. Önce mukavelatı soracağım, ondan sonra şarkı, sonra oyunculuk. Her şeyi konuşacağız bugün seninle.
<laughs> Tamam.
Müthiş, çok şarkı bir defa çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
İnanılmaz beğendim ama önce soy ismini soracağım.
Soy ismim hep
Mukavelat ne anlamı ne? <laughs>
<laughs> senelerdir hep bunu soruyorlar. 10 senedir her yerde bunu anlatıyorum.
Evet, böyle çok eski, böyle yani Osmanlıca gibi bir soy isim.
Evet, eski Türkçe aslında.
Heh.
Zamanında dedem Atatürk'ün mali müşavirliğini falan yapmış benim.
Gerçekten mi?
Evet, biz Selanik göçmeniyiz.
Ay ne güzel.
Ben bir Atatürk torunuyum.
Ay çok güzel. Ah çok sevindim, çok güzel.
<laughs> Evet, soyadı kanunu çıkmış o dönem.
Tamam.
Çıktığında herkes unutmasın soyadını diye mesleklerinden alıyorlarmış. Dedem de mali müşavirlik yaptığı için sözleşmeler anlamına geliyor mukavelat aslında.
Aa, tabii mukavele aslında.
Evet, veleden geliyor, mukaveleden.
Ha, oradan geliyor.
Aynen aynen.
Ana mukavelat. Ne kadar güzel ama çok orijinal değil mi? Değişik.
Evet, güzel. Hatta böyle şey yabancı falan zannediyorlardı.
Evet, değişik.
Çocukluğumdan beri Tipte <laughs> çok normal olmadığı için.
Evet, çok çok aynen böyle bir karma bir melezlik olduğu için.
Evet, ben sürekli Türk'üm ben, Türk'üm ben falan diyorum.
Evet. <laughs> Yani sana hani İtalyan da denilebilir değil mi? Amerikalı da denilebilir. Ya her şey olabilirsin.
Tabii yurt dışında bir iş yaptım mesela.
Fransız.
Reklam çekmeye gitmiştim Polonya'ya.
Hı hı. Hı hı. Apollo aynen.
O zaman beni evet Amerika'dan gelen o renkli gözlerden falan zannettiler.
Evet.
Türk olduğumu duyunca çok şaşırdılar.
Çok şaşırdılar değil mi? Ne kadar tatlı.
Evet ama çok da sevindim.